Bugün size ajandanızdaki boş sayfaları değerlendirebilmek için birkaç sayfa fikri göstereceğim. İlk sayfa kesinlikle benim de en sevdiğim sayfalardan bir tanesi. Aslında bu sayfanın amacı beni anlatan küçük küçük şeylerin olması. Ayrıca böyle masamda defterimle beraber hiç fotoğrafım olmadığı için buraya bu şekilde eklemek istedim. Buraya böyle Instax'ımı çizdim. Sadece kenarlarını yapıştırdım ve buradan böyle fotoğrafım çıkıyormuş gibi oluyor. Bence çok tatlı ve anlamlı bir şey. Bunu deneyen çok fazla kişi olmuştu. Bence siz de deneyebilirsiniz. Sonrasında kiminize anlamsız gelecek olsa da böyle her güne özel bir çöp yapıştırdığım sayfa var. Aslında hepsi o güne ait bir anı taşıyor. O yüzden bence böyle baktığınızda çok tatlı duruyor. Eğer arkasına kalem izi geçen bir sayfanız varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Boş kalmasındansa öyle değerlendirmeler güzel oluyor bence. Aynı şekilde kalem izi olan sayfalarınızı bu şekilde anı sayfaları yaparak değerlendirebilirsiniz. Burada göstermek istediğim şey, ben böyle kese şeklinde kısımlar yapmayı çok seviyorum. Burada bir paketi kullanmıştım ve içerisine böyle üç tane kart koydum. İstediğim Sylvanian serilerinin kartları var. Siz başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde burada da yapmıştım. Yine paketin içerisine böyle yazıların olduğu notlar koydum. Kesinlikle yapmanızı önereceğim şeylerden bir tanesi bir sonraki seneye mektup yazmak. Çok güzel oluyor bir sene önceki halinizi okumak, neler yazdığınızı, neler istediğinizi ve neler başardığınızı görmek çok güzel oluyor. Ben doğum günümde yazmıştım. Yılın başında da yazdım aynı şekilde. Siz de bence böyle yapabilirsiniz. Ayrıca ben doğum günü sayfamda böyle bir dolap yapmıştım. Bunu her sayfaya yapabilirsiniz. Bence yine çok tatlı bir fikir. İçerisine yazılar yazabilirsiniz, fotoğraflar yapıştırabilirsiniz. Tabii ki de bu kadarla sınırlı değil. Eğer part ikisini isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.